Şırnak'ta operasyonlar bir aydır devam ediyor. Şırnak'ın tam girişindeyiz. Operasyonların sürmesi gerçekten çok zor. Her yerden patlama sesleri geliyor, bomba sesleri geliyor ve daracık sokaklarda devam ediyor operasyonlar.
Katların neredeyse tamamına el yapımı patlayıcılar tuzaklanmıştı.
Her yer el yapım patlayıcıyla dolu. Bir tanesi de burada. Uzmanlar tarafından bulundu. Son hazırlıklarını yaparken biz de biraz daha güvenli bir noktaya çıkacağız.
Ve bulunan el yapımı patlayıcılar bir bir imha ediliyor.